İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, 31 Temmuz Pazartesi günü metro ve tramvayda başlayan grev sonrasında alınan önlemler ve süreç hakkında görüş alışverişi yapmak üzere İzmir Ulaşım Merkezi'ni ziyaret etti. Kontrol merkezinden yapılan çalışmalar, ESHOT'un ek seferleri, trafikte yapılan müdahaleler hakkında bilgi alan Başkan Tunç Soyer'e İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Barış Karcı, İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları Ertuğrul Tugay'la Özgür Ozan Yılmaz, ESHOT Genel Müdürü Erhan Bey, İzmir Metro AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sönmez Alev, İzmir Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanı Kadir Efe Oruç, İzum Şube Müdürü Özgür Yalçınkaya ve bürokratlar eşlik etti.
Merkezimize dün 55 adet çağrı gelmiş, bunlar cevap.
İzum Şube Müdürü Özgür Yalçınkaya, pazartesi günü yaşanan süreç ve uygulanan müdahaleler hakkında sunum yaptı. ESHOT Genel Müdürü Erhan Bey ise otobüs seferlerini artırdıklarını dile getirdi.
Daha önce metronun olmadığı dönemde metro eğer durduğu takdirde metroya paralel hatlarımızı oluşturduk. 13 tane yeni hat ve 20 tane toplamda güzergah belirledik.
Başkan Soyer de İzmirlilerin grevden en az etkilenmesi için alınan önlemleri sıkı bir şekilde takip ettiğini söyledi. Başkan Soyer, ihtiyaca göre yeni hatların oluşturulması, ek seferler düzenlenmesi dahil her türlü çalışmanın yapılması talimatı verdi.